Bizim fotoğrafçı gitti değil mi?
Gitti Sevim Hanım.
Hazırsan çıkabiliriz. Hazır mısın?
Çoktan hazırım. Kalabalık olacak mı sence?
Aa olacak. Sen söylemedin mi Deniz'in okulundan da geliyorlar diye?
Evet. Talebeler her zamanki gibi geliyorlar elbette. Hatta Ankara'dan bile geliyorlarmış.
Ne güzel. Gelsinler tabii, desteklesinler bizi. Nisan'daki ön seçimlere bakarsan şansımız var gibi, ne dersin?
Bana da öyle geliyor. Hadi çıkalım.
Çıkalım.
Biz ırgatların, topraksız ve az topraklı köylülerin, sanatkarların, küçük esnafın, emeğiyle yaşayan bütün yurttaşların kanun yolundan iktidara yürüyen siyasi teşkilatı olacağız. Türkiye İşçi Partisi insanın insan tarafından sömürülmesini reddetmektedir. Halkın insanca yaşama şartlarına kavuşması için çalışacağımıza namus sözü vermekteyiz. A E T'ye girmeyeceğiz. NATO'dan da çıkacağız. Emekten yana durarak kalkınma yolunu biz Türkiye İşçi Partisi açacağız. Kıbrıs'ta içine düştüğümüz çıkmaz son tahlilde temellerini Atatürk'ün attığı Kurtuluş Savaşı'nın misak-ı politikandan uzaklaşılmış olmasının sonucudur.
Köylüye toprak, herkese iş. Köylüye toprak, herkese iş. Köylüye toprak, herkese iş.
Dünyada kuvvet dengelerinin, şartların, dolayısıyla hedeflerin artık bundan on beş
Köylüye toprak, herkese iş.
Çok güzel.
yıl önceki biçimde olmadığı devlet adamlarımızın mutlaka görüp anlamaları zamanı gelmiştir.
Ne kadar kalabalık değil mi?
Üsler verip yardım almak şeklinde özetlenebilecek Kurtuluş Savaşı Türkiye'sine hiç de yaraşmayan bir dış politika dönüş ve anlayışına bizim devlet adamlarımız bağlı kalsalar bile böyle bir pazarlığın yakında devletlerimiz için cazibesi kalmayacağı ciddiyetle düşünülmelidir.
Türkiye sömürge değildir. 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 Türkiye sömürge değildir.
Son tahlilde temellerini Atatürk'ün attığı Kurtuluş Savaşı'nın misak-ı millici politikasından uzaklaşılmış olmasının sonucudur.
Türkiye bağımsız. Türkiye bağımsız. Türkiye bağımsız. Türkiye bağımsız. Türkiye bağımsız. Türkiye bağımsız.
Dünyada kuvvet dengelerinin, şartların,
Türkiye bağımsız.
Bak görüyor musun? Deniz gezmiş orada
Türkiye
dolayısıyla
işte.
bağımsız.
hedeflerin artık
Türkiye bağımsız.
İşte bak orada işte.
bundan on beş yıl önceki biçimde
Türkiye bağımsız.
Göremedim, nerede?
olmadığı
İşte bak uzun boylu olan.
Türkiye bağımsız.
devlet adamlarımızın mutlaka görüp
Türkiye bağımsız.
İşte orada.
anlamaları zamanı gelmiştir.
Türkiye bağımsız. Türkiye bağımsız.
Üsler verip yardım almak şeklinde özetlenebilecek Kurtuluş Savaşı Türkiye'sine hiç de yaraşmayan bir dış politika dönüşümü anlayışına bizim devlet adamlarımız bağlı kalsalar bile böyle bir pazarlığın yakında müttefiklerimiz için cazibesi kalmayacağı ciddiyetle
Türkiye bağımsız. Türkiye bağımsız. Türkiye bağımsız. Türkiye sömürge değildir. Türkiye sömürge değildir. Türkiye bağımsız. Türkiye bağımsız. Türkiye bağımsız.
Nasıl?
düşünülmelidir.
Türkiye bağımsız.
Arkadaşın aktif birine benziyor.
Öyle söylemiştim sana.
Türkiye bağımsız.
Ve kişiliği olan bir dış politikaya dönmelidir. Güvenliğimiz de hızlı kalkınmamız da buna bağlıdır.
Bunun Batı dünyasına sırt çevirmek anlamına gelmeyeceğini bilmem söylemeye lüzum var mı?
Takip et.
Ama böyle bir dış politikanın her şeyden önce Türkiye'nin milli menfaatlerine göre ayarlanacağı muhakkaktır.
Kendi gözünü Kesin
Türkiye İşçi Partisi adaylarına oy vermekle ilk defa olarak senden olanlara, yani kendine oy vermiş olacaksın. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara
Ancak Kurtuluş Savaşı Türkiye'sinin vazgeçilmez temeli olan Misak-ı Milli ışığı altında yürütülen
Türkiye sömürge değildir. Türkiye
Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış eski bir mirası
sömürge değildir.
Ana
Deniz, dayımla Sevim abla da orada.
Neredeler?
Bak işte.
Herkese iş,
İşte.
Şu taraftalar.
İddiamız yoktur.
Neredeler Deniz? Şurada.
Türkiye
Yanlarına gidelim mi? Miting bitmek üzere.
Hadi. Sonra da birlikte dergiye gideriz.
Sona ersin.
Miting bitti, gidelim mi?
Gidelim, gidelim.
İnsana kulluğu.
Var ol! Herkese iş! Yaşasın köylü! Yaşasın emek! Yaşasın sanatkarlar! Yaşasın!
Hala! Ay çıkıyorlar hala! Hala!
Yaşasın İşçi Partisi!
Çok kalabalık.
Evet, söylemiştim ben sana. Çok etkilendim. Asıl Nisan'daki ön seçimleri görmelisin. Çok umutluyum, çok. Seyret o zaman. Sevim söylemişti diyeceksin. Daha da çoğalacağız, göreceksin. Çok çok umutluyum. Ne oldu? Ne oluyor?
Geldiği zaman saldıracağız.
Sevim dur bir dakika. Geri dönelim, bir tuhaflık var.
Hadi. Ne oluyor? Kimsiniz siz? Gel böyle. Bırak! Bırak! Bırakın lan! Bırak!
Gel böyle.
Bırak!
Bırakın!
Bırakın onu! Bırak! Bırak!
Sevim koş!
Dedim!
Hadi Sevim! Git yardım iste! Yardım iste! Koş!
Bırak!
Koş!
Yardım edin!
Sevim hadi!
Yardım edin! Yetişin! Yetişin, yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yetişin!
Hala! Sevim abla!
Deniz!
Sevim abla ne oluyor?
Koş koş koş!
Yürü yürü! Bas gaza bas hadi! Baba! Hadi! Hadi! Baba!
Deniz!
Dursanıza!
Deniz! Yetiş Deniz! Deniz yetiş!
Sikerim lan, dursanıza!
Deniz çabuk yetiş yetiş!
İyi misin?
Dursanıza!
Güzide. Ben bu sabah biraz ileri gittim. Farkındayım. Onun için özür dilerim. Mutfakta vaziyet nasıl? Yardıma ihtiyacın var mı?
Hayır, teşekkür ederim. Ben hallederim.
Peki.
Aslında bu sabah söylediklerinizde haklıydınız. Ama söyleme şekliniz. İşte onun için bana bir özür borçluydunuz.
Efendim?
Necdet abi hemen gelmelisin.
Işık, ne oldu?
Karakolda ne dediler ben pek anlayamadım abi. Hala hadisenin şokundayım.
Verdiğiniz eşkale göre arıyorlar. Arabanın plakasını almışsın zaten. Buradan bir şey çıkabilir.
Boyun bölgesinin bir filmi çekilsin Sevim. İçimiz rahat etsin.
Sevim sen iyisin değil mi ha? İyisin.
İyiyim iyiyim abicim, hiçbir şeyim yok. Boynumu çevirirken ağrıyor biraz. Birkaç da sıyrık var herhalde, o kadar.
Kim bunlar sizce? Böyle eşkıya gibi şehrin ortasında nasıl adam kaçırıyorlar anlayamıyorum.
Bilmiyorum ama bir yakalarsam göstereceğim onlara.
Haber var mı?
Daha yok.
Ben şu karakolu bir daha arayayım.
Tehdit falan alıyor muydunuz?
Tabii ama hepsi isimsizdi.
Hemen hepsi dergiyi komünizm propagandası yapmakla suçluyorlardı.
Eğer Alırsanız Teşekkür ederim.
Bulundu mu? Hayır Yasemin abla.
Arabayı bulmuşlar. Çalıntıymış. Yol kenarına bırakılmış.
Işık sen iyisin değil mi?
Sevim abla nasılsın?
İyiyim Yasemin. İyiyim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.